Ah. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Şimdi niye benim altınlarımı çaldın? Niye çaldın? Çünkü.
Asperox mavi güç, burada kireci ben çözerim diyor. <laughs> Sanki bulmaca çözüyor. Ovalamadan çözdü. Ovalamadı. Ayna gibi parladı her yer. Şuna bak.
Asperox Mavi Güç. Kireç lekelerine karşı etkili güç.
Asperox Mavi Güç.
Ah. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Şimdi niye benim altınlarımı çaldın? Niye çaldın? Çünkü.